Değerli dostlarım, bugün Allah'ın güzel isimlerinden El Halim ismini dillendirmeye çalışacağım. E, bilgim yettiğince, aklım yettiğince, kalbim izin verdiğince. Her isim çok farklı kapılar açıyor. Bunu dinleyince siz de mutlaka e, idrak ediyorsunuzdur. Bugünkü isim de e, tabii ki ben bunu anlatmadan önce e, kendi içimde bir ders çalışıyorum. Doğru kelimeleri kullanmak için size. Doğruyu düşündürebilmek için, doğru düşündürmeye vesile olmak için daha doğrusu. El Halim erteleyen demektir. Ve bunu söylerken bütün hücrelerimin her bir e, santiminde olan, milimetresinde olan her bir yerin titrediğinden emin olabilirsiniz. Erteleyen demektir. Yani Allah biz bir şey yapmadan önce yapacağımızı bilir. Ve biz bir şey yaptıktan sonra da eğer bu bir günaha dayanıyorsa, yaptığımız şey başka bir canlıya veya cansıza farklı bir şekilde zulmediyorsa, zarar veriyorsa, bir günaha sebebiyet veriyorsa Allah bunu bilir. Ve El Halim ismiyle erteler. Niye erteler? Merhametinden erteler. Niye e, erteler? Allah'ın Gaffar isminle, Alim isminle, e, bu isimlerinle hep erteler. Hikmet sahibidir, merhamet sahibidir. Allah onu bilmediğinden değil, Allah onu e, yönetemediğinden değil, gücü yetmediğinden değil. Allah gücü yettiği halde, kudreti olduğu halde, bildiği halde kuluna zaman tanır. Ve yaptığının farkına vararak onu düzeltmesi için ona zaman verir. Oysa ki kendimizden örnek verirsek, bir şey bildiğimizde onu söylememek için dilimize dahi hakim olamayız. Veya birisi en ufak bir şey yaptığında kendimizi değersiz hissederiz ve o değersizlik içimizi kemirir veya suistimale uğradığımızı düşünürüz. O kişiye bunun karşılığını vermek için sabırsızlanırız. Veya bir gücümüz, selahiyetimiz olduğunda güçsüz olan kişi bize bir yanlış yaptığında e, onu hemen anında veya içimizdeki yanan o sabırsızlık ateşiyle ona karşılık vermek isteriz. Bu yüzden lütfen kendinizde şunu e, pay biçin. Güçlü olduğunuzu düşündüğünüzde güçsüz olan veya güçlü olduğunuzda gücünüzün yeteceği bir şeyde kendinizi ne kadar tutabilirsiniz? Yüce Rabbim öyle merhameti geniş. Onu düşünebilmek bile ne kadar düşünebiliriz, ne kadar idrak edebiliriz bilmiyorum. Ama yaptığımız bir şeyin anında bize karşılığını verseydi hiçbir canlı eminim ki yaşayamazdı.
E, bu isim aklıma gelince Kehf suresi aklıma gelir. O sureyi mutlaka okuyun arkadaşlar. Bizden daha önce yaşayan toplulukların daha güçlü olduğunu, onların bile gücünün e, yetmediğini bu surede bahseder ve insanların günahları bağışlandığı için hala hayatları sürdüğü ve ne zaman günahlar sevapların çok üzerine çıkmaya başladığında, yani Allah'ın bize karşı olan merhameti bittiğinde o zaman biz belki bu dünyanın sonu gelecek. Bu yüzden çokça tövbe etmek ve istiğfar etmek Allah'ın bu güzel ismine karşı olan bilmeden yaptığımız şirklerin affına vesile olacaktır. El Halim ismi insanda tecelli ettiğinde bir damla, belki bir tanecik, bir zerrecik kadar eğer Allah merhameti bize nasip ederse, o merhameti haddimiz kadarıyla ve sabrımızı da haddimiz kadarıyla bize nasip ederse, o zaman bizde hoşgörü ve tevazu açığa çıkıyor. Ve biz o zaman bir insanın hatasını hata olarak değil, o insanın o konudaki bilgisizliği, o konudaki yetersizliği, o konudaki belki vizyonsuzluğu olarak görüp ona zaman tanımaktan daha çok ona hoşgörüyle yaklaşıp ona yardımcı olarak onu düzeltmesini sağlayabiliriz. Ama Allah'ın bu güzel ismi insanda açığa çıkmazsa sabırsızlık, gaddarlık, zulmedicilik açığa çıkıyor. Rabbim bize El Halim isminle İnşallah ve inşallah bize inşallah sirayet etsin. Aksi halde yaptığımız her şeyin karşılığı anında gelir ve bizim bunu kaldırabilecek gücümüz yok değerli dostlar. Çokça o zaman sabırsızlığımız için tövbe etmeliyiz. Çokça hoşgörüsüzce davrandığımız için tövbe etmeliyiz. Çokça bilmeden fark etmeden şiddet eğilimli olduysak, dil zulmü yaptıysak tövbe etmeliyiz. Ve Allah'ın El Halim isminin e, Rabbim tarafından e, bize sirayet etmesini ve Allah bize inşallah yaptıklarımızın karşılığında El Halim ismiyle inşallah günahlarımızın karşılığını erteleyip sevap işlemek için inşallah bize sirayet etmesini tüm kalbimizle dilemeliyiz değerli dostlar.